Muhalefet olarak iktidarı eleştiren kişiler nasıl ikna oluyor ki iktidar partisine geçiyor?
Vallahi şöyle diyeyim, daha önce öyle bir teklif gelmediği için hangi argümanı kullandığını bilmiyoruz. <laughs> Bilmediğimiz bir şey. 9 tane milletvekiliyiz. Bizden ayrılan bir tane milletvekili, o da vefat etti. Bir muhatap olmadığımız için, böyle bir konuyla ilgilenmediğimiz için emin olun bilmiyorum. Hangi argümanları kullanıyorlar, ne teklif ediyorlar bilemiyorum.
Son olarak da dün Sonar'ın bir anketi açıklandı ama tabii Yeniden Refah Partisi, yani muhafazakar partiler içerisinde en yüksek oy alan partilerden bir tanesi olarak gözüküyor. Saadet'i göremedim ben. Sizin kendinizin yaptırmış olduğu bir anket var mı? Son durumunuz nedir? Bugün seçime girseniz ne alırsınız?
Şu soru çok geliyor. Efendim, ittifakta siz nerede yer alacaksınız? %50 artı bir seçim sistemi olduğu bir ortamda biz ittifaklarda yer almayacağız. Kendi başımıza seçimize gireceğiz cümlesi altı boş bir cümle. Yani o çok hedefsiz bir partinin kuracağı cümleler. Biz de mutlaka ittifak kuracağız önümüzdeki dönemde. Bazı partilerle temas halinde olacağız. Ama bunun vakti gelince, zamanı gelince konuşması gerektiğini düşünüyorum. İlkeler ve prensipler üzerinden konuşması gerektiğini ben düşünüyorum. Bizim yaptığımız kamuoyu yoklamalarında Saadet Partisi son 6 ay içerisinde yapmış olduğu, biraz önce bahsettiğim yoğun çalışmalardan dolayı sürekli bir yükseliş trendinde. İstediğimiz seviyeye geldik mi? Ben burada böyle çok pembe cümleler, pembe tablolar çizecek değilim. Ufak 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 partimiz iyi bir yerlere geliyor. Seçim zamanına kadar ittifaklarda belirleyici, ittifaklarda Türkiye'nin bundan sonraki dönemine yön verici bir pozisyonumuzu muhafaza edeceğiz inşallah.